Fardipli Sinha, bir mekan ve oralı biri. Fardip neresi, Sinha kim?
Şimdi esas e, derdimi anlatmaya bir çare üretmekti o. Çünkü İslam toplumu gerçekten zemininden kaymıştı. Bu insanlara çağa uygun bir yeni düşünce yapısı kazandırmak için bir çareyle başladı. Ben e, o yaşlarda artık e, meseleler üzerinde, dünya üzerinde e, derinleme düşünebilecek bir yaşa gelmiştim. Bu doksan beş doksan altı e, yıllarında e, yazıldı. Şimdi o dönemde tabii e, bir klasiklenmiş, sabitlenmiş bir İslam dünyası ve anlayışı var. Bir de yeni bir çağa doğru, sorgulayan bir çağa doğru gidiyoruz ve e, İslam'ın hakikatlerini, imanın hakikatlerini gelmekte olan nesle nasıl doğru aktarabiliriz bir e, arayışıdır o. Fardip esasında biraz uydurma bir isimdir. Yani bir kurgu isimdir. Far uzak demektir. Dip derin demektir. Bu tasavvufta mesela e, bir e, hadis-i kutsi'de ben evrene sığmam, insanın kalbine sığarım buyuruyor Allah. İşte evrenin, yani insanın kalbinin derinliği evren kadar büyüktür ve ihata açısından, Allah'ı anlamak açısından insan kalbi, insan yüreği son derece büyük bir e, imkandır. Yani insana verilmiş olan o kalp. Far uzak, dip derin. İnsanın kalbinden daha uzak ve daha derin bir uzay yoktur. Far ve dip, ikisi far dip, e, insanın içinden gelen, yıllarca okuduğun bir e, kitap var. Felsefe var, kültür var, din var, algılar var. Bunları yıllarca okumuşsunuz ki hakikaten az sayılmayacak miktarda okudum. Yani hem Doğu ilimlerini hem Batı'daki gelişmeleri, bilimi. Yani doğuda, doğuda ilim vardı, batıda bilim vardı. Sonra bunları birbirine çatışmak istediler. Gördüm ki pek de birbirine çatışmıyor. İşte buna, bunu aktarmaya bir zemin ararken Fardip ve Sinha. Sin biliyorsun e, harfler ilminde büyük insandır. İnsanı kebirdir. İnsandır sin harfi. Yasin'de de Hazreti Muhammed'e hitap vardır ama büyük insana hitap verdir. Yasin, sin harfler ilminde insandır. İnsanı temsil eder. Ha ise fazla tekvini harfidir. Yani özel bir yaratılıştır. İnsan diğer bütün yaratıklardan farklıdır. Her ne kadar böyle e, yani hayvani yapıya giriyor ise de, yani hayvan statüsüne giriyor ise de aralarındaki binde üçlük fark milyarlarca karakterin oluşmasına sebebiyet veriyor. Yani kitabın ismi yapmak istediğim şeyle ilgili bir kurgudur. Fakat bu kurgu yapabilmemde tabii ki bir şey vardır, bir yaşanmışlık vardır. Yani bütün bütün de kendi uydurduğum bir şey değildir. yirmili yirmi beşli yaşlarda e, bir rüya görmüştüm ve o rüyanın içinde ilk defa bunu yaşamıştım. Birkaç kere de yaşadım ve bu zaman zaman böyle bir seferinde de duvardan sızarak, böyle bir ışık duvardan sızarak e, gördüğüm bir e, sembolik şeydir. Zat, yani onun ismi ismi yoktu. Fakat onun e, mesela bir cin veya halüsinasyon olmaması veya onunla karıştırılmaması ortaya çıktığı andan itibaren gönlümde bir sükunetin oluşmasıydı. Yani o enerji geldiği zaman, göründüğü zaman ben paniklemiyordum. Aksine zihnim açılıyordu ve e, sevecen bir şekilde bana işte o ikisini, yani kafamdaki kurguyla o varlığı karşılaştırdım. Daha doğrusu özdeşleştirdim ve Fardipli Sinha ortaya çıktı. Benim yıllarca yaptığım okumalar ve düşünceler neticesinde oluşmuş bilginin ve bilgeliğin bir sembolik adı oldu. Ama normalde bu Fardip'in işte tabii orada şey anlatır. Ben filanca uzayda geliyorum, şöyle uzaydan geliyorum. Yani bunu e, melek olmayan ama hakikati bilen bir e, şey yaptık. Yani e, bir e, sembol. E, Kur'an-ı Kerim'de bir anlatıcı vardır. Yani eğer dikkatle bakarsanız orada mesela Musa şeyden ayrılır, e, Hazreti Şuayb'den ayrılır, Mısır'a dönmektedir. Çöle gelirler. Çöl çok soğuktur. E, ve o bir ışık arar, bir e, e, yardımcı veya bir e, ısıtılacak, ısınacak bir ateş arıyor. Hazreti Musa'nın çocukları, hanımı yanında ve çok üşümüşler. E, bir ateşe ihtiyaçları var. Bu enteresan bir e, şeydir, bir e, e, aforizma. Çünkü Cenab-ı Hak insana kendi ihtiyacından hitap eder. Hazreti Musa'nın e, oradaki ihtiyacı ateşti. Biraz ateşe ihtiyaç vardı. Nitekim karısına siz burada bekleyin. Şurada uzakta bir ışık var, ben ona gideceğim. Ya bir yol gösterici bulurum ya da bir parça ateşle gelirim dedi. Ve gitti, ikisini de aynı anda buldu. Yani bir parça ateş buldu. Ateşten Allah ona seslendi. Orada hadiseyi gören sanki üçüncü bir göz var. Musa gitti. Bir ateş yanıyordu. Ateşe, ateşin içindeki mübarek ona seslendi. Ben Allah'ım, yaklaş dedi. Ayakkabılarını çıkar. Ve Musa yaklaştı. Dolayısıyla burada bu üçüncü göz söylem var ya, yani orada üçüncü, ha, üçüncü anlatıcı, seyirci var. Cenab-ı Hak var, Musa var ve orada bir üçüncü de adı kelam. O yüzden mesela Kur'an-ı Kerim'in e, kelam şey mi, e, yani ezeli mi, e, hadis mi olduğu tartışmaları vardır. Ve ezeli olduğunda e, karar kılınmıştır. Orada o gözleyenler de Allah'a aittir. Yani o gözlemci gibi görünen de Cenab-ı Hakk'a ait bir sıfat veya bir ilimdir.
İşte onu hayatın içine yerleştirmek istedim. Yani üçüncü bir göz olan ve Hazreti Musa'nın, şey, Adem'in yaratıldığı vakti de bilen, insanın iradesini ve Cenab-ı Hakk'ın muradını bilen, onunla bir sohbet etmek istedim.
Peki kitaba adını veren bu mekan ve kişinin ilhamı nedir?
Şimdi normalde sorgulama tekniği e, bildiğin gibi yani insanlığın en eski yollarından, hakikati arama yollarından birisidir. Yani sorarak kendi cevabını kendisi verir. Yani sorarak neticeye ulaşmak. Çünkü Cenab-ı Hak da aslında e, Kur'an-ı Kerim'de bunu çok e, telkin eder. Yani akletmez misiniz, düşünmez misiniz, tezekkür etmez misiniz diye soruyor. Ben bu yöntemi bugünün e, insanlarına yeniden getirmek istedim. Bunu biliyorsun e, mesela şeyin devleti öyledir. Eflatun'un da bir böyle bir sorgulama şekli vardır. E, kadim dönemlerde, İslam döneminde de vardır. Yani İslam felsefecilerinde de e, bu sorgu, soru, sorgulama, soru ve cevap fikri var, vardır bu. Ve gerçekten de e, düşünme niyetinde olan insanların insanlar için iyi bir yöntemdir bu. E, biliyorsunuz mesela bu, bu sorgulama yöntemi esasında ilk başlangıçta şeysiz devam etti. Yani bir e, dokuz buçuk ve on buçuk gibi akşam oturdum. Sabah ezanına kadar hiç aralık vermeden e, soru ve cevap şeklinde e, yazıldı bu. Sonra bunu o dönemin işte kafası çalışan, aklı çalışan arkadaşlarına e, gönderdim. Şunu bir sorgulayın dedim. Dediler ki bir saniye, bir kelime yerinde oynatacak bir şey yok. O açıdan bunu aç ki insanlar bunu okuyabilsinler. Yani o kadar yoğun bir dikkat gerektiriyor ki soru ve cevap. Bunun üzerine işte Fardipli Sinha'yı, romanı kurguladım. Yani önce soru cevap vardı. Yani bu soru cevabın içerisinde hakikat arayışını tamamen soru ve sorunun cevabı olarak aktardım. Bu kırk sayfaydı ilk yazdığım zaman. Bir gecede kırk sayfa nasıl yazdım hala da bilmiyorum. O kırk sayfa içerisinde ertesi gün böyle o vakitte imanı sorgulama şeyi olan, kabiliyeti olan birkaç arkadaşa gönderdim. Ve üçü de hiç aralık vermeden hemen bana döndüler. Böyle bir şey olmaz, bu çok muhteşem bir şey olmuş dediler. Benim niyetim de işte o ilk niyetim ta ezelden beri takdiratı bilen, ilahi takdiri bilen, hadiselerin nasıl gelişeceğini bilen birisiyle sohbet etme arzusuydu. Bu da Kur'an-ı Kerim'de, efendim hadislerde, Risale-i Nur'da, yani benim okuyarak sezdiğim o zat ile, o varlık ile bir yeniden günün meselelerini, kendi meselelerimi konuşma ihtiyacından doğdu. Ve ben gönlümde öyle bir zata soru soracağım, o da bana cevap verecek. Ama soruyu soran da cevap veren de bendim.
Hocam, böylesi bir karakteri nasıl yarattınız?
Zor. Şimdi mesela metnin içinde geçen öyle sorular ve cevaplar var ki benim o zamanki yaşantıma muhalifti. Yani neticede mesela ben sigara içerdim o zaman. Ee, orada sigaraya verilen cevap müthiş bir şeydi. Yani sonradan içime dert oldu o. Yani e, madem sigara cennete girecek bir şey değil, sigaranın kokusu cennete girecek bir unsur değil. E, ben cennete gireceksem onsuz gireceğim. O nasıl çıkarılacak benden? Ateşle. Hatta bunun için çok ilginç bir denemem vardır. E, o zaman işte e, gazeteci sigara da içiyorum. Arasında pipo içiyordum. Bir gün e, pipoyu nasıl temizlerim? Yani o hadiseden sonra tabii aldım. E, pipo üzerinde sayısız usuller denedim. Sigaranın kokusu gitsin diye. Ve sigara kokusu geçmedi. Yani çok özür diliyorum. İdrarda bile beklettim. Yani e, acaba koku gerçekten gidecek mi diye gitmedi. En son onu mum ile yakarak e, kokusunu gidermeye çalıştım. Kokusu gittiğinde dibi de delinmişti. Onun için dedim ki mesela bu müthiş bir hakikat. Öyle enteresan birkaç tane daha hadise var. Yani e, benim kendime kalsaydı ben onu sormazdım. Kendime kalsaydı ben o cevabı da vermezdim. O, o yüzden sonra anladım ki yani ben kendime bir şey ararken bir soru cevap hani kurgulayacağım dediğim kurgu beni aşmıştı. Bu kitabın böyle bir tarafı var. Bunu çok açık söylüyorum. Hani bu keşf-i keramet değil ama e, belli bir noktadan sonra benim tasarladığım soru cevaplarının içerisine benim tasarlamadığım cevaplar da verildi. Benim tasarlamam, düşünmediğim cevaplar da verildi. O yüzden Fardipli Sinha esasında bir iman sorgulamasıdır. Yani e, aslında o şeyin sorgulamanın aslı bir e, insanın yeniden kendisini zamanın içine uzayda yerini tayin etme e, çabasıdır bu. Yani kendime uzay içinde bir mekan bulma var ettim. Biliyorsunuz veya en azından eğer takip etmişseniz çok ciddi tenkitler de aldım ben bu kitapla ilgili. Çok ciddi tenkitler aldım. Ee, bu büyük kısmı statüko olan veya e, sabit olan yaklaşımları e, kabullenmiş insanlar tarafından tekfir bile edildim o kitaptan dolayı. Uzun müddet bununla ilgili e, çabalar verdiler. Ya ama sonraki dönemlerde gençlerin en çok itibar ettikleri kitap oldu. Ve hatta mesela e, iki tane Rusya'dan iki genç gelmişti. Bir arkadaş vasıtasıyla bana geldiler. E, bu kitabı okumuşlar veya bir şekilde e, kitabı okuduktan sonra söyledikleri şu: Rus gençliğinin bu kitaba ihtiyacı var. Yani çünkü bu kitap bir hayat içerisinde hepimizin sorguladığı ama cevabını bulamadığımız sorulara çok kolaylıkla cevap veriyor.
E, dolayısıyla da şimdi bu kitap esasında kendini o dönem için aşan bir kitaptı. Çok ciddi tenkit edildi. Çok ciddi e, sorgulara, sorgulamalara e, şey oldu, muhatap oldu. Ama sonraki dönemlerde gençler e, bu kitaba yöneldiler.
Sinha'yı elinize aldığınız andan itibaren içine düşebileceğiniz girdabın kenarında olduğunu hatırlatmak istiyoruz diye başlıyordu sunuş yazısı. Bu girdap nedir?
Evet. Çünkü bu girdap, yani içine gireceğiniz girdap herkesin hemen kabulleneceği şey cinsten değildi. Yani bu inanç yapısını yeniden e, şey yapıyorsunuz. Yani inanç yapısını e, mümkün mü? İnancı girdiğin zaman bu yıkıcı neticeleri de olabilir. E, hatta e, kulağı çınlasın Yaşar, e, Yaşar İliksiz. Ben ona e, şey yapmıştım, ona vermiştim. Kitabı sen oku da. Çünkü neticede o sorgulamaları güçlü olan bir arkadaştı. İ, imanç, inanç ve itikat noktasında da sorguları olan bir e, arkadaştı. Bu kitabı oku dedim. O kitaptan o kadar etkilendi ki, yani bu inanç noktasında bazı şeyleri vardı. Bütün sorularına cevaplar bulduğu için kendi şahsi meselesi yaptı. Bu kitabı Türkiye'ye kazandırmamız lazım diye. Bu arkadaşımız en az dört beş sene kendi kendi iç, kendi elindeki şeyi de e, imkanları da seferber edecek maddi manevi e, kitabı yayınlatmak istedi. E, kitap yaklaşık beş altı sene yayınlanamadı. Kitabın yazılmasını da ve bu romanın bu şekilde yazılmasında emeği olan arkadaşı da anmak lazım. Ee, İlhan Öztin, bu kardeşimiz sonradan e, bir hattat oldu, iyi bir hattattı. O benim çocukluk döneminde, hatta gençlik döneminden arkadaşımdı. İyi bir e, nur talebesiydi, sorgulayan, yani okuyup geçen bir tip değildi. E, bir gün onu ziyarete gitmiştim evine. Bir takım sorular sordu bana. Ondan sonra ben de ona cevaplar verdim. Ya dedi, e, aslında bunun dedi herkesin buna ihtiyacı var dedi. Yani Risale-i Nur bir kesimin elinde, onlar sorgulamıyorlar. Fakat bu kitabın da sorgulanması gerekiyor. Çünkü iman meselesi, inanç meselesi çağımızın gelmekte olan dönemin çok ciddi bir problemidir. İnsanların inanca, Allah'a bir yaratıcıya ihtiyaçları var. Doğru ahlaka ihtiyaçları var. Yeniden sorgulamak lazım dedi. Böyle bir konuşma oldu. Ben dedim ki benim zihnimde var. Dedi ki bunu en iyi sen yaparsın. Kur'an-ı Kerim'e hakimsin. Risale-i Nur'a hakimsin. Hadislerle aran çok iyi, çok okumuşsun yani şey. Ondan sonra İslam dünyasının temel kitaplarını, Batı'nın temel kitaplarını, felsefi kitaplarını okumuşsun. Buna cevap verirsen sen verirsin dedi. Ben de o akşam gittim ve saat on buçuktu başladım e, sorulara. E, sabah ezanı okunurken bıraktım. Ben kaç sayfa yazdım falan da bilmiyordum. Çünkü e, o zaman bilgisayar falan yok. Yani bilgisayarım yoktu. Daktilo ile yazıyordum. Yazdım attım, yazdım attım, yazdım attım. kırk sayfa yazmışım. otuz dokuz buçuk sayfa diye yazmıştım. Öyle enteresan bir yazıydı.